Coşkunöz Eğitim Vakfı'ndan hepinize merhaba. İsmim Osman Özgül. Bugünkü videomuzda B J T transistörleri göreceğiz. Öncelikle transistör nedir diyelim. Transistör küçük base akımı ile büyük kolektör akımlarını kontrol edebilen elektronik malzeme. Transistörler iki çeşit transistörlerimiz var. Bir B J T transistörümüz dediğimiz yüzey birleşmeli transistörlerimiz. Diğeri F E T ve MOSFET olmak üzere alan etkili transistörler. B J T transistör demiştik. Basit transistör dedik. Yazalım. B J T transistör. Bipolar jonksiyon transistör İngilizceden çevir-, çevirdiğimizde yüzey birleşmeli transistör olarak karşımıza çıkıyor. Yapısını çizersek arkadaşlar, yapısında N maddesi negatif, P maddesi pozitif. N ve P maddesinin yanına P maddesinin yanına eklediğimiz N maddesini eklersek N, P, N olur. N maddesinin yanına P maddesini eklersek P, N, P olur. Öncelikle N maddesini ekleyelim. Transistörümüz N, P, N tipi olmuş oldu. Ne demiştik? Bir diğer çeşitimiz daha vardı. N maddesini koyduk. P maddesini koyduk. Bu defa P maddesini N maddesinin diğer tarafına koyduğumuzda transistörümüz P, N, P tipi olmuş oldu. Evet, bu uçlardan birer tane bacak ismi olacak şekilde çıkarıyoruz. N P N tipi transistör, P N P tipi transistörün yapısı. Sembolüne gelirsek arkadaşlar, N P N tipi transistörde bir tane K harfi koyalım.
Base bacağını çıkarttık. Yine aynı şekil. Diğer transistörümüz de aynı. Onda da K'yı koyduk. Burada dikkat etmemiz gereken nokta ok arkadaşlar. Herhangi bir yere giderken biz diyelim ki Bursa'dan Ankara'ya gideceğiz, İstanbul'dan Eskişehir'e gideceğiz, İstanbul'dan Van'a gideceğiz. Yolları bilmiyoruz. Ne yapıyoruz? Yön tabelalarını takip ediyoruz. Gideceğimiz yöne göre yön tabelalarını takip edeceğiz. Bizim transistörümüz de ok koyacağız. Okumuzun yönü transistörün tipini, akım yönünü ve besleme, polarma dediğimiz beslemeleri tayin edecek arkadaşlar. Boşta olan iki bacaktan bir tanesine ok koyacağız. Koymamız gereken negatif, pozitif, negatif dediği için okun uç kısmı negatif idi. Okumuzu koyduk. Negatif, okun arka tarafı pozitif idi. Okun arka tarafı pozitif. Diğer uç ise N P N şeklinde ifade ettik. N P N şeklinde ifade ettik. P N P tipi transistöre yine ok koyarsak bu defa biz üstteki veya alttaki kollardan bir tanesine ok koyabiliriz. Biraz önce alta koyduk. Bu defa üste koyalım. Herhangi bir şekilde alta veya üste fark etmiyor. üç yüz altmış derece biz sembolü döndürebiliyoruz arkadaşlar. Pozitifle başlayacağız dedik. Pozitif, okun uç tarafı negatif, diğer ucumuz ise pozitif olmuş oldu. Transistörün tipi P N P, üstteki transistörümüzün tipi ise N P N olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi transistörün sembolü üzerinden akım yönünü ve polarmaları gösterelim. Sembolü tekrar çizelim arkadaşlar. Öncelikle N P N tipi N P N tipi transistörün sembolü üzerinden akımı ve polarmaları gösterelim. Transistörün sembolünü çizdik. Okumuzu koyuyoruz. Okun uç tarafı negatif. Ok dışarıya doğru bakacak. Arka taraf pozitif. Diğer tarafta negatif olmuş oldu. Okun olduğu bacak arkadaşlar unutmayalım. Emiter. Arka tarafa base. Diğer uca ise kolektör ismini vermiş oluyoruz. Akım yönleri base'den emitere doğru kontrol akımı dedik. Küçük bir akımımız olacak. Yine kolektörden emitere doğru büyük yük akımı olmuş olacak. Base'den kolektöre, base'den emitere doğru küçük kontrol akımı I B diyoruz. Kolektörden I C dedik, emitere doğru büyük akımımız olmuş olacak. Bunu biraz daha büyük çizelim. Base akımını küçük gösteriyoruz demiştik. Birleştiler. Emiter akımı daha büyük olmuş oldu. I, E. I emiter eşittir I base artı I C kolektör akımını vermiş oluyor. Akım yönünden polarmaları verirsek okunuş tarafı negatif, eksi gerilim vermemiz gerekiyor. Arka tarafa base'e artı gerilim vermemiz gerekiyor. Kolektörden emitere doğru akım olacağı için emitere negatif vermiştik. Bu defa da kolektöre de emitere göre arkadaşlar, emitere göre artı gerilim vermemiz gerekiyor. Diğer tip transistörü çizersek, diğer tip transistörümüz neydi? P, N, P tipi transistördü. Sembolünü çizelim. Ok koyuyoruz demiştik. Ok pozitif olduğu için arkadaşlar içeriye doğru olacak. Üstteki ve alttaki kolun herhangi bir tanesine koyabiliriz. Fark etmiyor. Ben alttakine koymuş olayım. Emiter, base, kolektör. Bu defa akım yönümüz emiterden çıkacak. Bir miktarı base'e doğru gidecek. Diğer büyük bir miktarı ise kolektöre doğru akmış olacak arkadaşlar. Emiterden büyük bir akımımız gitti, çıktı. Bir miktarı ne dedik? Base'e doğru gitti. Base'den, base'den geçen akıma I B diyoruz. Diğer akımımız ise kolektöre doğru devam etmiş oldu. Kolektörden geçen akıma I C, emiterden geçen akıma I E, base'den geçen akıma da I B demiş idik. Evet, polarma yönü yani beslemeyi yaparsak emiter akımın başlangıç noktası olduğu için artı, artıdan nereye doğru gidecek arkadaşlar? Eksiye doğru gitmiş olacak. Oraya emitere artı gerilim vermemiz gerekiyor. Base'e de eksi, kolektöre de emitere göre eksi gerilim vermemiz gerekiyor. Evet, emiter akımının formülünü yazarsak I E eşittir I base artı I kolektör diyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu transistörlerin ölçümünü ölçü aletleri, farklı ölçü aletleriyle farklı transistörleri ölçelim. Bacaklarını bulmaya çalışalım. Öncelikle şuraya bir sembolünü çizeyim. Ok dışarıya doğru. Okun olduğu bacak emiter. Boştaki bacak arka tarafı base. Diğer bacak da kolektör olmuş oldu. Bunu da çizelim arkadaşlar. Ok pozitif olduğu için içeriye doğru olacak. Evet, emiter, base, kolektör diyoruz. Şimdi arkadaşlar farklı ölçü aletleriyle farklı transistörlerimiz var. Farklı modelde, farklı yapıda, farklı şekilde, farklı firmaların ürettiği ihtiyaca göre üretilmiş farklı transistör modellerimiz var. Bunların ölçümünü birlikte gerçekleştirmiş olalım. Şurada bir tane de bacağı kırılmış transistörümüz var. Transistörümüzün üç tane bacağı var demiştik. Emiter, base ve kolektör. Ölçü aletimizi aldık. Probları siyah probu daha önceki videolarımızda söylemiştik arkadaşlar. Coma takıyoruz. Ortak ucumuz. Kırmızı probu diyot ölçümünde yaptığımız gibi, diyot ölçümünde uyguladığımız gibi ohm işareti olan yere takıyoruz. Eğer ölçü aletimizde, bizim ölçü aletimizde şu anda şu kısımda gösterilen bir sembolümüz var. Bu sembol diyot sembolüydü. Eğer diyot sembolü var ise oraya alıyoruz arkadaşlar. Başka bir ölçü aletinde sembolümüz yok. Onu da göstereceğiz. Diyot sembolü olan yere aldık. Transistörümüzü, herhangi bir transistörümüzü elimize alıyoruz. Yazı karşımıza gelebilir veya arka tarafında tutabilirsiniz. Alt tarafında tutabilirsiniz. Aldığınız şekil nasıl ise çizimini yapıyoruz. Yuvarlağı var. bir, iki, üç. Şurada da arkadaşlar transistörün ismi, üretici firmanın ismi var. Evet. Rastgele aldığımız için bir bacak, bir numara dedik, iki numara dedik, üç numara dedik. Ölçü aletimizi diyot kademesine aldık.
Kırmızı probu veya siyah probu arkadaşlar sabit tutacağız. Diğer probumuz hareketli olacak. Örneğin kırmızı probu sabit tuttum. Kırmızı probu bir numaraya sabitledim. Siyah prob ikiye değecek. Ölçü aletine bakacağım. üçe değecek. Ölçü aletine bakacağım. Birinci yaptığım adım tablo şeklinde yaparsam kırmızı prob, siyah probum var. Bir de göstergem var. Birinci adımda ben kırmızı probu bir numaraya değdiriyorum. Siyah probu arkadaşlar iki numaraya değdiriyorum. iki numaraya değdiriyorum. Göstergeye bakıyorum. Akabinde kırmızı prob bir numarada kalacak. Kırmızı prob bir numarada kaldı. Siyah probu ikiden üçe alacağım. Kırmızı birde kaldı. Siyah probu ikiden üçe alacağım. Göstergeyi takip edeceğim. Daha sonra kırmızı probu arkadaşlar bir numaradan iki numaraya de- değiştirmiş olacağım. Kırmızı prob ikide. Siyah probun gidebileceği, ölçebileceği iki tane noktamız var. birde olabilir, üçte olabilir. Öncelikle biri yazalım. Göstergeyi takip edeceğim. Kırmızı ikide, siyah prob üçe değdiğinde üçe değdiğinde göstergeyi takip etmiş olacağım. Daha sonra birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım, dördüncü adım, beşinci adımda kırmızı probu arkadaşlar üç numarayı alıyorum. Siyah prob bire değer, siyah prob ikiye değer. Siyah prob birde, göstergeye bırak baktım. Altıncı adımda kırmızı prob üçte, siyah probu ikiye aldım. Göstergeyi takip ettim. altı tane ölçüm adımımız var arkadaşlar. altı adımda transistör eğer sağlam ise altı adımda iki tanesinde değer göstermesi gerekiyor. Yani altı ölçüm noktasından iki tanesinin altıda iki değer göstermesi gerekiyor. Değer gösterdiği andaki pozisyona bakacağım. Göstermeyen durumları buradan silmiş olacağım arkadaşlar. Evet, uygulamaya başlayalım. Herhangi bir probu rastgele alabiliyoruz. Kırmızı probu da sabitleyebiliriz. Bir sonraki adımda siyah probu sabitleyeceğim. Öncelikle kırmızı probu sabitledim. Yazık kendime doğru bakıyor. Göstergeyi takip ediyorum arkadaşlar. Birinci adımımız kırmızı birde, siyah ikide, göstergedeki rakam hiçbir oynama yok. bir. Sola yanaşık bir. Ben diyor bu alette ölçüm yapamadım. Ölçü aleti hiç oynama göstermedi. Siyah probu birden ikiye aldım arkadaşlar. İkinci adımı gerçekleştirdim. Göstergedeki rakam yine bir. Hiçbir hareket yok.
Kırmızı probu bir defa nereye alıyoruz demiştik? iki numaraya alıyoruz. Siyah bire, siyah üçe gelecek. Evet, siyah birde göstergedeki hiçbir rakam yok. bir gösteriyor. Hareketlenme olmadığı için siyah üçe aldığımızda yine hiçbir hareket yok. bir, bir. Evet arkadaşlar, sağlam transistör sağlam ise son iki adıma geldik. Son iki adımda mutlaka değer göstermesi gerekiyor. Eğer değer göstermez ise bu transistöre bozuk diyeceğiz. Bozuk transistörün bacaklarını bulamıyoruz. Sağlam transistörün tipini ve bacaklarını birlikte söylemiş olacağız. Son iki adımımız, beşinci adıma geldik. Kırmızı probu bire göz değdirmiştim, ikiye değdirmiştim. Şimdi üçe değdiriyorum. Siyah prob birde göstergeye bakıyorum arkadaşlar. sekiz yüz yirmi. sekiz yüz yirmi gibi bir değer çıktı. Siyah probu ikiye aldığımda arkadaşlar sekiz yüz, sekiz yüz on dokuz gibi bir değer çıktı. sekiz yüz on dokuz. Evet. Transistörümüz ne demiştik? altı ölçüm noktasından iki tanesine değer gösteriyorsa sağlam, biri ortak olmak şartıyla sağlam dedik. Üsttekilerle arkadaşlar işimiz yok. Bizim dikkat etmemiz gereken nokta beş ve altıncı adımdaki noktalarımız. Transistörümüz sağlam. üç numarada ortağımız var. üç numara ortak. Transistör üç numarada kırmızı prop ortak bir numaraya siyah değiyor. Yine siyah bir numara değdirip değer, değer gösteriyor. Aynı şekilde siyah birden ikiye geçtiğinde yine bir değer karşımıza çıkıyor. Şimdi arkadaşlar transistörün tipini söyleyebiliriz. Kırmızı probumuz pozitif, siyah probumuz negatif olduğu için hemen buradan bakalım. Negatif, pozitif. Üçüncü durumumuzda negatif olduğu için transistörün tipi negatif dedik. Pozitif, ortadaki kırmızı prob sabit. Üçüncü durumumuzda üçüncü rengi de negatif olduğu için arkadaşlar transistörün tipi N P N olarak bulmuş olduk. Transistörün tipini bulduk ama transistörün bacakları da vardı. Bacakların ismi emitter, base, kolektör demiştik. Şimdi hangi bacak emitter, hangi bacak base, hangi bacak kolektör? Sembolüne bakarsak transistörümüz sembolü N P N olduğu için üstteki modelde N P N modelimize baktık.
Emiter bacağımız var, base bacağımız var, kolektör bacağımız var. Base bacağı ortak olan bacağımız arkadaşlar base. Transistörün bacağını kırmızı probu base'e değdirdiğimizde emiterde bir değer gösterdi. Bir de kolektörde değer gösterdi. Değer gösteren bacak kaç numara ise o bacak numarasına base diyoruz. Evet, değer gösteren bacak kırmızı üç numaradayken değer göstermiş. üç numaralı bacağa base dedik arkadaşlar. üç numaralı bacağımız base. Şimdi değerlerden bir tanesi bir miktar büyük, bir tanesi küçük. Genelde büyük olan işte emiter, kolektör şeklinde söylüyoruz. Belli bir zaman sonra, beş dakika sonra, on dakika sonra acaba hangi bacak büyük, emiter miydi, kolektör müydü? Unutmamak için arkadaşlar bizim yaptığımız uygulama, genelde çocuklara adını soruyorum. Adını biliyor musun? Adımı biliyorum diyor. O zaman alfabeyi biliyor musun? Alfabeyi de biliyorum. Evet, alfabeyi yazıyorum arkadaşlar. A, B, C, D'yi kullanmayacağım. Bir de E'yi kullanacağım. B ile C arası bir değer demiştik. Alfabeyi biliyor çocuk. B, C arası bir ohm koydum buraya. B, C arası bir değer gösterdik. Yine B, E arası, B, E arası, base ortak, base emitter arası bir değer gösterdi. Evet arkadaşlar, dikkatli baktığımızda base kolektör arası küçük işaretimiz var. Küçük ohm işaretimiz var. Base emitter arası büyük ohm işaretimiz var. Yani bu ne demek? Küçük olan değer hangisi? iki numaralı. iki numaralı değer iki nolu bacakta. Değer küçük olduğu için iki numaraya kolektör diyoruz. Büyük olan değer, büyük olan omaj hangi bacakta ise arkadaşlar ona da emiter diyoruz. Yani B C arası küçük ohm, B E arası büyük ohm. Bunu unutmamak için alfabeyi uyguladık. Evet, transistörümüz emiter, kolektör, base şeklinde. Bacakları da N P, pardon kestik. Transistörümüz bacakları emiter, kolektör, base, tipi ise N P N demiş olduk. Evet arkadaşlar, transistörün bozulmasına neden olan etmenlere gelelim. Transistörümüz devre üzerinde aldığımızda şöyle bir kartımız olabilir. Bu kart üzerinde şurada bir transistörümüz söz konusu olabilir arkadaşlar. Yine soğutucu üzerinde transistörlerimiz söz konusu olabilir. Burada transistörlerimiz var. Transistörlerimiz var. Farklı yerlerde farklı transistörlerimiz var. Bu transistörler bozulduğu zaman sistem çalışmayacak, kart çalışmayacak, arızaya neden olacak.
Transistörlerimiz hangi durumlarda bozuluyor? Hangi durumlarda çalışmasını etkiliyor veya farklı istediğimiz şekilde çalışmıyor? Onları söyleyelim arkadaşlar. Transistörümüzün kararlı çalışmasını etkileyen faktörlerden birincisi arkadaşlar, şöyle hazırlıklarımızı yaptık. Birincisi sıcaklık. Bu sıcaklık arkadaşlar sistem üzerinden, kart üzerinden gösterirsek malzemelerden de kaynaklanabilir. Transistör çalışırken kendi iç sıcaklığından da kaynaklanabilir veya ortamın sıcaklığından da olabilir. Transistör insan gibi, insan hastalandığı zaman ne yapıyor? Ateşi çıkıyor. Transistör de bozulmaya başladığı zaman ateşi çıkar arkadaşlar. Eğer transistör ısınıyorsa dışarıdan veya içerideki etmenlerden dolayı transistör ısınıyorsa bu transistör bozulur. Bir diğer değişkenimiz arkadaşlar frekans. Transistörün çalışması gereken frekans belli. Alçak frekans, orta frekans, ses frekans veya yüksek frekans. Biz bu transistörü hangi frekansta çalıştırmamız gerekiyorsa karakteristik değerlerden bakarak o değerde çalıştırmamız gerekir. Farklı frekanslarda biz transistörü çalıştırmaya kalkarsak transistörümüz bozulur. Bir diğer transistörün çalışmasını etkileyen, bozulmasına neden olan etmenlerden bir tanesi <coughs> transistörün kolektör akımı, base akımı, emiter değerleri, kolektör değerleri, base değerleri arkadaşlar. Bu tablolardan bakarak bulabilir. Eğer transistörün base akımı artarsa, kolektör voltajı artarsa veya işte kolektör akımı artarsa transistörün bozulmasına neden olacaktır. Transistörün bozul-, bozulmasına neden olan bir başka etmen transistörün polarmasının yönü. Yani artı yerine biz transistörün emiterine artı vermemiz gerekirken sistem üzerinden de olabilir. Malzeme arızalanıp transistöre artı vermesi de gerekebilir. Biz tasarım anında da artı vermemiz gerekirken eksi ve bağlarsak, eksi voltaj verirsek transistörümüz arkadaşlar bozulmasına neden olur. Evet, başka bir neden aşırı toz ve kirlenme. Aşırı toz ve kirlenme bizim buradaki kartımız transistör de olabilir. Diğer malzemelerde bozulmasına neden olur. Yağlanma, kirlenme, kartın bozulmasına, dolayısıyla bizim çalışan malzemelerin bozulmasına neden olacak arkadaşlar. Aşırı toz ve kirlenme transistörün bozulmasına neden olur. Bunun dışında bizim malzememiz, kartımız darbeli çalışırsa, bu şekil darbeli çalışırsa, sürekli vuruluyorsa, darbe alıyorsa, titreşiyorsa bu malzemeler Oynayacak yerinden belli bir süre sonra, belli bir zaman sonra malzemeler bozulmasına neden olacak. Bunun dışında manyetik alan, manyetik alan varsa, ortamda manyetik alan varsa, mıknatısı yaklaştırmışsak veya bir devre üzerinde başka bir manyetik alan sisteme giriyorsa yine bizim malzememiz bozulur. Bir başka neden röntgen ışınları, X ışınları bizim malzememizin, elektronların yapısını bozacağı için malzemelerin bozulmasına neden olacaktır. Bir başka neden nem. Eğer bizim bu kartımız nemli bir ortamda ise arkadaşlar, insanı nem öldürür. Transistör dediğimiz malzeme, elektronik malzemeyi de nem öldürür. Unutmayın. Eğer nemli bir ortamda yaşarsan ciğerlerin, böbreklerin, dalağın vesaire ne varsa hastalanır, insanoğlu hastalanır. O zaman bizim malzememiz de transistör ise, entegre ise, işte diğer elemanlar ise nemli bir ortamda ise arkadaşlar unutmayalım, malzeme bozulur. Eğer bizim işçiliğimiz kötüyse, kötü lehim yapmışım, dikkat etmemişim, benim gibi yaşlı adam gözüne görmemiş, gözlüğünü takmamış, malzemeyi takarken lehimini iyi yapamamış ise belli bir süre sonra elektron akışından dolayı malzememiz üzerinden akım akamayacak ve bizim işimizi göremeyecek arkadaşlar. Transistörümüz de bozulmuş olacak. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimizde B J T transistör, basit transistörün yapısını, sembolünü ve ölçmesini gördük. Transistör neden bozulur? Bunları inceledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.